Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anneannemden gelen çiçeği dökeceğiz. Ay, ekeceğiz yani arkadaşlar. Şimdi bunları ekelim o zaman. Arkadaşlar bunlar böyle kocaman oluyor yaprakları. Sonra bunlara üç gün can suyu vereceğiz. Şöyle. Hı. Kocaman oluyor arkadaşlar. Acayip büyüyor. Şöyle. Bunu da şimdi yanına ekelim. Hepsi yan yana büyüsün. Evet arkadaşlar, ektim. Şimdi su dökeceğiz onlara. Evet arkadaşlar, şimdi suluyoruz. Öyle. Öbürlerine de dökelim de. Şöyle her yerine dökelim. Bakın suyu nasıl emiyorlar. Ay, suyu emmeleri çok tatlı. Ay, çok güzel gözüküyor. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, e, abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.